Allah'ım bu polislerimizi, askerlerimizi şehit edenleri helak eyle ya Rabbi. Kahreyle ya Rabbi, mahveyle ya Rabbi. Ocaklarını kurut ya Rabbi. Ya Rabbi bunların adına çalışanları da helak eyle. Bunlara yardım eden iç ve dış güçleri de helak eyle. Bunların adına parti kurup teröristleri savunanları da kahrubban perişan eyle. Allah'ım bunların meclisteki ocaklarını da kurut ya Rabbi. Ya ne işe kaldık ya? Özerklik istiyor ya. Vatanın bölünmesini savunuyor. Mecliste de grubu var. Meclis başkanı izine mi ne gidiyor? Kalkıyor o karı meclisi yönetiyor. Meclisi yönetiyor ya. Derdi ne? Derdi memleketin bölünmesi. Ben böyle bir devlet dünyanın bir yerinde görmedim. Muz Cumhuriyeti bunu yapmaz. Ya arkadaş, sen bu devleti bölmek istiyorsun, bir de gelmiş meclisi yönetiyorsun. Hadi git işine ya. Yapmıyorlar. Bu Yahudi tutar bunları. Avrupa Birliği bunların peşinde. Dünyanın gavuru bunların peşinde. Şimdi rapor istiyorlar Türkiye'de. Türkiye sanık sandalyesine oturdu. Neymiş o? Silopi'de ne oluyor? Cizre'de ne oluyor bakayım? Anlat bakayım. Avrupa Birliği bize hesap soruyor. Ben de sana soruyorum o zaman. Ey Siyonist! Gazze'de ne oluyor? Gazze'de ne oluyor? Çoluk çocuk açlıktan ölüyor. İlaçsızlıktan ölüyor. Hastane kalmamış, yatak kalmamış, yorgan kalmamış, cami kalmamış. Her yeri yıktın geçirdin. Açık hava hapishanesi. Hiçbir yere çıkamıyor. Sağdan duvar, soldan duvar. Gazze'de ne oluyor? Hesap ver bakayım. Hesap veren yok. Silopi'de ne oluyor? Bir şey yok. Terörist yakalamaya uğraşıyor devlet. Terörist yakaladıktan sonra sokağa çıkma yasağını kaldırıyor. Ondan sonra zaten ekmek dağıtıyor, yemek dağıtıyor. Dün bütün insanlara ekmek yemek dağıtıyor asker polis. Ne yapacak asker polis? Milleti mi öldürüyor? Zalimler, hainler, zındıklar, kafirler. Ne konuşuyorsunuz? Türk askeri, Türk polisi insanlara haksız yere zulüm yapmaz. Yapmaz bizim çocuğumuz asker polis. Nasıl yapacak? Aç bırakır mı, ekmek vermez mi? Çoluğu çocuğu öldürür mü ya? Yalan haberleri uyduruyorlar. Avrupa'ya da yayıyorlar. Avrupa'yı da bizim üstümüze gavuru Yahudi bize sıçrattırıyor. Ya Rabbi bunların partilerini de imha eyle. Ya Rabbi bunların bütün güçlerini iptal eyle. Destekçilerinin de bütün güçlerini ademe tahvil eyle. Yoğa tebdil eyle. Şu memlekette özerklik isterim, bölünmek isterim diyen bir ses çıkartma ya Rabbi. Bir dil bırakma ya Rabbi. Ağızlarını kurut ya Rabbi.